Merhaba Ayça'nın sınıfı. Bugün sizlerle tartma konusunu işleyeceğiz. Bizler bazı cisimleri tartarken ağırlıklarına göre parasını öderiz. Ağırlık terazi ile tartılıyor. Birimi kilogramdır ve kısaca kg olarak gösterilir. Bizler daha büyük nesneleri tartarken kilogramı kullanırız. Daha küçük nesnelerde ise gramı kullanırız. Mesela burada gördüğünüz bir patates var. Bu bir patatesi ben ifade ederken gramla ifade ederim. Yine bir tartı üzerinde bunun denemesini yapalım. Yaklaşık 2 patates 193 gram geldi. Yine üçüncü patatesi koyuyorum. 518 gram geldi. Bir tane daha patates koyuyorum. 958 gram geldi. Küçük patatesi de koyduğumda 1100 gram geldi. Peki 1100 gram benim ölçü sistemimde neye eşittir? Bakarsak eğer tahmini 1000 gram olarak bakıyorum. 1000 gram benim ölçü sistemimde 1 kilogram demektir. Peki manava gittik. Annemiz dedi ki yarım kilo ver yeter. Yarım kilo kavramı ne? Normalde kesirlerde görmüştük biz yarım kiloyu. Yarım aslında benim 1 bölü 2'ye eşitti. 1000 gramı ben 2'ye bölersem yarım kilo kavramını bulmuş olurum. 1'in içinde 2 yok. Onun içinde 2, 5 kere var. Çıkardım 0. Şuradaki 0'ı aşağı aldım. 0'ın içinde 2 var mı? Yok. Tekrar diğer 0'ı da aşağı aldım. 0'ın içinde 2 var mı? Yok. Yine 0 yazdım. 500 gram eşittir yarım kilo oldu. Peki çeyrek kilo kavramını çok duymayız ama yine de işlemlerde kolaylık olsun diye öğrenelim. Çeyrek dediğim şey benim kesirlerde 1 bölü 4'e eşittir. Bu sefer de 1000'i 4'e bölelim. 1'in içinde 4 yok. Onun içinde 4, 2 kere var. Çıkardım. 2. 0'ı aşağıya aldım. 20'nin içinde 4, 5 kere var. Çıkardım. 0 ve 0'ı aşağıya aldığımda 0'ın içinde 4 var mı? Yok. 0 olduğu gibi buraya aldım. 250 gram da benim çeyrek kiloma eşit oldu.
Tahtada gördüğünüz bir çocuk görseli var. Peki. Çocuğun ismi Alican. Alican kaç kilogram olduğunu merak ediyor. Sizlerle birlikte Alican'ın kaç kilogram olduğunu bulalım. Gördüğünüz gibi gövdesinde 2 tane 500 gram var. Peki ben 500 gramı 2 ile çarparım. Alican'ın gövdesi 1000 grammış. Bunu bulurum. Peki bacakları ve kolları 250 grammış. 4 ile 250'yi çarparım. Bacak ve kolların ağırlığını da bulurum. 4 kere 0, 4, 4 kere 5, 20 elde var. 2, 4 kere 2, 8, 2 daha 10. 1000 gramda bacakları ve kollarının toplamı. Yine elleri ve ayakları 125 grammış. 125'i de 4 tane olduğu için 4 ile çarpacağım. 4 kere 5, 20, elde var. 2, 4 kere 2, 8, 2 daha 10, elde var 1. 4 kere 1, 4, 1 daha 5. 500 gram da elleri ve kolları geliyor. 3 tane sayıyı toplarsam eğer bana 2500 gramı veriyor. Peki ben kaç kilogram olduğunu nasıl bulacağım? Normalde gramdan kilograma çevirirken 3 tane sıfır siliyoruz. Kilogramdan grama çevirirkense 3 sıfır ekliyoruz. Burada yapalım onu. 1 sıfırı sildim. 3 tane. İkinci sıfırı sildim ama üçüncü bir sıfırım yok. Bu sefer burada görünmeyen bir 1 olduğunu varsayıyorum. Üçüncü sıfır yerine bir virgülü kaydırıyorum. O da bana 2,5 kilogramı veriyor. Alican 2,5 kilogram ağırlığındaymış. Kısa çevirmelere de değineceğim. Ondan sonra Matematik Sevinci kitabına geçeceğiz. Zirvede kilogram var. Alt kısımda ise gram var. Ben kilogramdan grama her merdiveni çıktığımda bir sıfır silerim. Ama kilogramdan grama her merdiveni indiğimde bir sıfır eklerim. Yani 1 kilogramı benim 1000 gramıma eşittir. Kilogramdan grama çevirirken 3 sıfır ekliyorum. Gramdan kilograma çevirirken de 3 sıfırı siliyorum. Şimdi Matematik Sevinci kitaplarından sayfa 213'ü açalım.
İlk olarak sizlere en başta söylemiştim. Küçük nesneleri tartarken gramla ifade ediyoruz. Büyük nesnelerde ise kilogramla. Bir tane çilek var. Ne yaparım? Gramla ifade ederim. Köpek kilogramla ifade edilir. Fındık gramla, kelebek gramla, bir tane elma olduğu için gramla ve burada gördüğünüz ördek kilogramla ifade edilir. Bir sonrakine geldiğimizde bilezik gram üzerinden alırız. Kirazı gramla alırız. Tavuk kilogram, masa büyüktür yine kilogram, ceviz gram, yüzük gramdır. Sonraki sayfaya geçtiğimde çevirmelere geliyorum. 4 kilogram kaç gram eder? Ne yapıyorum? 4 kilogramı 1000 ile çarpıyorum. Yani 3 sıfır ekleyeceğim. 4'ün yanına birinci sıfırı ekledim. İkinci sıfırı ekledim. Üçüncü sıfırı ekledim. 4000 grama eşit oldu. 6 kilogramı ise yine 1000 ile çarpacağım. 6'nın yanına birinci sıfırı ekledim. İkinci sıfırı ekledim. Üçüncü sıfırı da ekledim. 6000 gram oldu. Bir sonraki işleme baktığımızda 7 kilogram kaç gram diyor. Yine 7'nin yanına 3 tane sıfırı ekliyorum. 7000 gram oldu. 10 kilograma geldiğimde yine onun yanına 3 tane sıfırı ekleyeceğim. 10.000 gram olarak geldi. 11 kilograma geldiğinde 3 tane sıfırı eklediğimde 11.000 gram geldi. Sayfaya döndüğümde geri kalan işlemler size ait. Sadece şu alt kısımda gramdan kilograma çevirme işlemlerine bakacağız. 9000 gram. Kilograma çevirirken 1000'e böleceğim. Yani 3 tane sıfır sileceğim. Karşılıklı sıfırlarını siliyorum. Karşılıklı sıfırlarını sildim ve yine sildim. 9 kilograma eşit oldu. 7000 grama geldiğimde Karşılıklı sıfırlarını sildim. 3 sıfır siliyorsam öteki taraftan da 3 sıfır siliyorum. 7 kilograma eşit olmuş oldu. Bir tane daha işlem yapalım. 3000 gram. 3000 gramın içerisinde ben kaç kilogram olduğunu bulacağım. Şuraya baktım. Sıfırlarını karşılıklı sildim. 3 kilogram oldu. Geriye kalan işlemler size ait. Sizler evde ödev olarak yapacaksınız. Şimdi bir diğer kısma gelmiştik. Benim yine dersin başında söylediğim yarım kilogram, çeyrek kilogram kısmına yarım kilogramın ben 500 gram olduğunu sizlere söylemiştim. O zaman sorularımızı burada kolaylıkla yapalım. Yarım kilogram 500 gram ise 125 gramla yarım kilogramın toplamı kaç gram eder diyor. Toplarsam eğer 625 gram ediyor. Yine yarım kilogram ile 140 gram kaç gram eder diyor. 500 gramın üzerine 140 gramı eklediğinde 640 gram ediyor. Yarım kilogram ile 282 gram kaç gram eder? 500'ün üzerine 282 gramı ekliyorum. 782 gram ediyor. Bu sefer sana eksiğini soruyor. Eğer eksiğini soruyorsa biz çıkartma işlemi yapacağız. 500 gramın 215 gram eksiğini soruyor. Ne yaparım? 10'dan 5 çıkarsa 5, şuradan 1 aldım. 9'dan 1 çıkarsa 8, 4'ten 2 çıkarsa 285 gramdır diyorum. Yarım kilogramın 320 gram eksiği. 500'ün 320 gram eksiğine geldiğimde 0'dan 0 çıkarsa 0, 10'dan 2 çıkarsa 8, 4'ten 3 çıkarsa 180 gram olarak geliyor. Yarım kilogramın 400 gram eksiği kaç gram eder diyor. 500'ün 400 gram eksiğine geldiğimde 100 gram eder diyorum.
Şimdi sayfa 217'de problemlere geçiyoruz. Birinci soruya baktığımda 100 gramlık bir paket çay 2 TL'dir. 1 kilogram çay kaç lira eder diyor. Önce 1 kilogramlık çayın ben 1000 gram olduğunu söylemiştim. O zaman aynı birime çevirdikten sonra 1000 gramın içerisinde kaç tane 100 gram var onu bulacağım. Ne yapıyorum? Karşılıklı sıfırlarını silerim. İşlemi öyle devam ederim. Onun içinde bir kaç tane var? 10 tane var. Çıkardım 0. 10 paket çay kaç liradır? Önce onu bulacağım ben. Bir paket çay 2 TL ise 10 paket çay 20 TL'dir diyorum. İkinci soruda annem reçel yapmak için aldığı 1 kilogram çileğe 2 kilogram şeker katıyor. 1'e 2 oranı var. Yine 12 kilogram şeker için kaç kilogram çilek almalıyız diyor. Bu sefer 12'yi 2'ye bölerim ve 6 kilogram çilek almalıyız diyoruz. Üçüncü soruda 250 gramı 5 TL olan balın 4 kilogramı kaç lira eder? 250 gram benim çeyrek kilomdu. Çeyrek dediğim şey 1 bölü 4'tü. O zaman kesirlerden yardım alacağım. 1 bölü 4'ü 5 TL ise tamamını soruyor. Öteki parçası da 5 TL'dir. Öteki parçası da toplamda 4 parçası kaç TL'dir? 5'i 4 ile çarparım. 20 TL olarak bulurum. Bir sonraki soruya geldiğimde bir köylü pazara 10 kilogram domates, domatesden 6 kilogram fazla biber toplarsam 16 kilogram biber ve biberden 13 kilogram fazla patlıcan getiriyor. Yine 16'nın üzerine 13 ekliyorum. 29 kilogram patlıcan. Köylünün pazara getirdiği ürünlerin tümü kaç kilogramdır diyor. Ne yaparım? 10, 16 ve 29'u alt alta toplarım. 9, 6 daha 15. Elde var 1, 2, 1 daha 3, 4 daha ve 55 kilogramdır diyorum.
1000 kilogramı 700 TL olan kömürün 3000 kilogramı kaç liradır? Yine bu sefer de 1000'e 3000, yani 3 katı. O zaman ben 700 TL'yi de 3 katıyla çarpacağım. 3 kere 0, 0, 3 kere 0, 0, 3 kere 7, 21 ve 2100 TL olmuş oldu. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde de problemlere devam edeceğiz.